Merhaba, ben Baba Piro 31. Bugün video çekiyoruz dostum. Hadi bakalım, hazır verelim. Hazır verelim. La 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 ya wow. Elmas aldım, çok mutluyum. La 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 la. La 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 la. Acaba nasıl oynayacak takım arkadaşım? Acaba şimdi üçlü hesaplaşmaya girip bir tane yanımıza bot mu çağırsak ya? Tomar 753 çevirmiş. Aa! Hayırlı olsun. Bekleyin. Hayırlı olsun kanka. Hayırlı olsun. Hadi hazır versene. O adam Cordelius'a girdi. Keşke ben de Surge alsaydım ama 1000 kupa Surge'üm ya. Cırt. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ben şuradaki yükleri kıracağım. Sen yana git lan, yana yana. Ay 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 ay. Şuradaki iki tane yük. Karlı olsaydım var ya 2 dakikada kırardım. Ama karlım var da almadım. Şurada beleş yük. Beleş. Annem sen beni mi öldüreceksin? Çok öldürürsün hayalinde. Her doğum gününde istek olarak alabilirsin onu. Ben bunu Carl'la öldürdüm ki. Ha takım. Aa, iki tane takım mı varmış? Yanımızda. Aha attı. İyi. Hayır. Lan bir şey doldu, şey doldu. Hayır. İkinci aşaması doldu. Hayır. Ha, beta, make up with you. Come up with you. Copy you, copy you, copy you. Copy you. İki tane arkadaş yan yana. İki tane arkadaş yan yana. Oh yeah. Ne? Buradasın değil. Burada değilsin. Dynamike Song Tutorial. İlk ben suda yüzüyorum lan, hayırdır? İki lan gaza gittim. Öleceğiz. Aa, ben ayva yedim ki, ben ayva yedim. Ben de çok güzel yedim.
Yemedim. Çünkü yemedim. Evet yavrularım. Yavrularımla savaşacağız. Hayır yavrularım. Öldü. Ağlama hadi oyna. Düzgün oyna hadi. Oynam. Sen beni mi öldüreceksin? Çok öldürürsün. Bok öldürürsün beni. <laughs> Bana sal, bana bana. 15 yüklüyüm. İşlemedi. İşlemedi ki. Sal sal Ömer, Ömer sal. Sal. Las kapat sal. Dostum çok iyiydi. Hadi hazır versene. Haydi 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 haydi. Herkes kendini kaptırsın. Onlar arkadan Allah. Hadi. Haydi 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 haydi. Haydi haydi. Haydi haydi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Haydi bakalım. Herkes kendini kaptırsın. Onlar arkadan Allah. Devam ki dostum. Devam ki. Ya ben şu yandaki yüke girdim. Yok. Üşendim. Oo, otistik var burada. Otistik. <laughs> Otistik. Hasar alacağım burada. Hayır. Onlar... Ya. Herkes kendini kaptırsın. Onlar arkadan Allah. GG. Hayır hayır gitme. Destek gelir. Zor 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 zor. İvle bütün taktikleri. Herkes kendini kaptırsın. Onlar arkadan Allah. Onu da öldürürsün be. Laskopat. Ulan ben oğlum Cordelius iyi oynuyorum da. Yok ben Ulus'ta eskiden çok güzel oynardım. Oğlum ya bir Miko olsaydı var ya burada, ben burada durup. Bu arada gerçekten bu arada arkadaşlar size bir şey anlatacağım. Biz böyle çift hesaplaşma oynuyorduk. Pardon, ben tek hesaplaşma oynuyordum. Ondan sonra böyle karşı takıma şey geldi. Miko geldi ve hesaplaşmadayız şu an. Yani tek hesaplaşmada takılı kaldık. Tamam mı? Ondan sonra Miko ile şey yaptım. Ben burada durdum. Ya tabii ki bir şey yapamadı. Ondan sonra ben bekledim böyle, bekledim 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 bekledim. Ondan sonra işte ne olduysa Öldü. Çünkü ben suyun ortasındaydım. Bu haritadaydı. Bayağı eğlenceliydi ya. Ben diyorum adama gaza git. O da diyor ki yok ben gaza gitmem. Hadi. AFK dostum. Herkes kendini kaptırsın. Onlar arkadan avlar. Dedim ki her şey bende var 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 var. Arkamızdan Lee geliyor, çok iyi. Hem de çok iyi dostum, çok iyi. Oh hell. What the hell? Toksik değilsin ama Ömer sen gaza gitsene. Psikopat sen gaza gittin sakın. Ben bu da öğreteceğim yavrularım. Ne bak. Ben burada Shelly'yi 1K yaptım. Duvardayım şu an. Sesini çıkarma. Herkes kendini kaptırsın. Onlar arkadan. Tamam arkadaşım moruk. Tamam ya, bir şey olmaz. Velet. Edgar oynuyor. Bak tekrar oynuyor da. Oy. Edgar oynuyor ya. Edgar gay ya. Gay demeyenler bu arada Supercell açıkladı. Arkadaşım dedi bana işte. Supercell açıkladı. Edgar gaymiş. Herkes kendini kaptırsın. Onlar arkadan havlar. Yeah baby. Hayır hayır, ben girmedim. Onu ben şey sandım ve 12 yüklü sandım. Maç daha yeni başladı ama Kodeli sandım bir yandan. Bir yandan şey. Direkt çıktım. Ama Pam olduğunu bilseydim. Orada durup. Ve gel buraya lan. Aha arkadaşım doğru. Aa Pam. Merhabalar küçük adam. Şişko. Birazcık spor yap. Spor yap lan. Spor spor. Alo. Herkes kendini kaptırsın. Bu arada Laskopat'ın kanalı da var. Oraya koyarım. Ona da gidip abone olabilirsiniz. Şuraya yavrum atayım üresin. Bak bak yalan. Aa Fang ise bayağı sıkıntı değil benim için. Hem de hiç sıkıntı değil. Ya bu Colette ne kafası yaşıyor? Öldükten sonra ölüyorum da olsun dedim.
Yüklerini de alayım. Vallahi çok güzeldi yemeklerim ha. Yemek de bayağı güzeldi. Ha, ha öyle mi olmuş? Sen beni mi öldüreceksin ya? Ben seni ısırırım ısırırım yerim ben seni ya. Bu tatlılığın bir şaka galiba senin ya. Hadi öbür dünyaya. Ezik. Ben gaza gidiyorum ya, ölürüm burada belki. İyi misin? Kanka gel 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 gel. İyiyim daha 7. seviye değil. Ha çekirge. Ha. Ha öyle mi olmuş? Ömer sağ sağ sağ. 200 adam öldürdüm, buradan adam belli etsin. Bayağı mutluyum şu an. Hadi tekrar öyle edemezsem vallahi gıcık olurum. Vallahi iyi kasıyor zaten. Ha biz de ya. Arkadaşımın hiçbir kası yok. Ona bayağı kırılıyorum. Ama elmas yaptık arkadaşım. Bayağı mutluyum ama. Orada zor. Sen orada öldürdükten sonra bana yani yardım isteme. Şurada uyuyacağım kıvrılıp ya. Çok güzel hissettiriyor ya. Herkes kendini kaptırsın. Ben burada uyuyorum arkadaşlar. 5 yıl sonra görüşürüz belki. Son pinimi atayım. Biz ne oldu lan? Kim bana mesaj attı? Ha, YouTube. Ha, Oyun Krallığı'nın da kanalını koyarım. Bayağı güzel bir kanal. Aa, ikiniz burada savaşıyorsunuz ha? Tamam, yardım geldi. Sakın. Korktuğum şeyi yapma Frank. Aha, tükürdüm ağzına. Ne oldu? Ya keşke şey gibi olsaydı. Juju gibi yavaş vursaydın. Gerizekalı yavaş vur. Puşt. Yavaş vur. Sorunlu. Lan! Ömer, Ömer yardım et. Sen orada rahatsın. Bir şey değişmiyor zaten. Beleş adam beleş yük aldı. Adamda Cordelius var ama bende şey var. Herkes kendini kaptırsın. Onlar arkadan miyav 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 miyav. Sen benden intikamımı al. Ben senin intikamımı alacağım oğlum. Gıcık git. Hayır. El Primo da ölmem ya. Gıcık. Yavrularımın tadına bakan kendisinin de tadına bakar. Tabii ki de iyi.
Ulti diye bir şey var. Onlar arkadan miyavlar miyavlar. Aga, sen kimsin benim arkadaşıma vuruyorsun dayı? He he, kafana göre yaşıyor yemin ederim. Ya sen yavaş vur. Öküz. Bu saniyede dayanamam ki ben de için. Bak ben bu Mimo'yu şikayet ederim aga. Hemen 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 hemen. Mimo nerede? Mimo Mimo toksik. Ezik. Benim kupam daha çok lan sana hıyar. Hadi şikayet ettim. Tamam. Rahatladım. Herkes kendini kaptırsın. Onlar Kayıttan çıktım ben biraz, ara sıkıntı yok o yüzden. Tamam. Ben birazcık arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik bu arada. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda belki yüzümü gösteririm. Hadi eyvallah.